İstanbul gibi kültürel ve tarihi açıdan önemli bir şehrin tanıtımı yurt dışına nasıl yapılıyor?
İstanbul, dünyanın en bilinen, en önemli metropol kentlerinden biri. Binlerce yıllık tarihiyle de benzersiz. Zaten bu yönüyle ve simgesel yapılarıyla dünyada oldukça iyi biliniyor. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bir kültür sanat turizmiyle de buna bir ilerlemek istiyoruz. Bu ne demek? Bu şehirde neler oluyor? Bir konser, bir sergi olduğunda insanlar İstanbul'da böyle bir sanat aktivitesi var diyerek buraya gelsinler istiyoruz. Bunları tabii nasıl yapabiliriz? Uluslararası konferanslara ev sahipliği yaparak, uluslararası sanatçı toplulukları getirerek, açık hava konserleri yaparak, burada önemli kültür sanat aktivitelerini dünyaya duyurarak yapabiliriz en başta. Ayrıca e, uluslararası fuarlara katılıyoruz. İstanbul'u burada e, tanıtmak istiyoruz. Çeşitli güzellikleriyle, turistik rotalarıyla, kültür sanat aktiviteleriyle tanıtmayı planlıyoruz. Bunun için girişimlerde bulunduk. E, şehrin turizm rotalarını oluşturmaya çalışıyoruz. Bu turizm rotalarının yeni bir şehir haritası, e, kolay bulunabilir, kolay erişilebilir bir şekilde düzenlenmesi gibi e, aktivitelerimiz var. E, tüm bunları yapabilmek için de en hızlı, en etkin, verimli olan araçlar tabii ki dijital araçlar. Bu yüzden dijital uygulamalara öncelik verdik bu dönemde. Ee, Birkaç uygulamamız var. Bunlar mobil e, aplikasyonlarla ceplere indirilebilecek ve e, oradan İstanbul'daki herkes ve dünyadaki herkes İstanbul'da neler olduğunu görebilecek. Visit İstanbul, visit nokta istanbul, w w w nokta visit nokta istanbul adresiyle İstanbul'un da konaklanabilecek yerlerden tutunuz, gezilebilecek tarihi mekanları, turizm rotaları ve oradaki en uygun alışveriş merkezlerinden lokantalara kadar her şey o sitede yer alacak. Böyle bir sitemiz mevcut da var. Şu anda bunu geliştiriyoruz. Bir diğer uygulamamız yürü keşfet nokta com şeklinde adreslenen bir şey. Bu uygulamamız da mevcut fakat bunu da şu anda geliştiriyoruz. Bu İstanbul'da yürüdükçe karşınıza çıkan simgesel yapıların tarihi yapılarını, kültürel önemlerini anlatacak oradaki uygulamalar. Dolayısıyla bunu kendi rotalarınızla da oluşturabilirsiniz. Hazır gezi rotalarında da kullanılabilir. Bu şekilde de bu uygulamalarla dünyaya açılmış olacağız. Aynı zamanda yabancı basına kendimizi anlatacak güzel metinler hazırlıyoruz ve basında yer almamızı kolaylaştıran sosyal medya uygulamalarıyla devam ediyoruz.
Bu sene geçtiğimiz yılın sonlarında uluslararası bir Dünya Şehirleri Kültür Zirvesi'ne katıldık. Burada İstanbul'un kültürel ve turizmin önemini anlatmaya çalıştık. İstanbul'un her bir semtinin kültürel ve turistik açıdan nasıl geliştirilebileceğini insanlara anlattık, uluslararası topluluklara anlattık. Gelecek yıl bu şekildeki topluluklarımızı UNESCO projeleriyle ve çeşitli uluslararası projelerle de geliştireceğiz.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.